Kazanmak istiyorduk. Kazanmalıydık. Ama futbol böyle bir şey. Takdir edersiniz. Çok sayıda, ben sayısını bilmiyorum şu anda, girdiğimiz gol pozisyonları var. Bunları gole çeviremedik. Ama güzel mücadele vardı. Ben buradan oynayan oynamayan bütün oyuncularımızı tebrik ediyorum. İçeride de aynısını onlara söyledim. Ben mücadele olduğu sürece takımımdan da oyuncularımdan da memnunum. Beşiktaş maçında ben de eleştirmiştim. Kendi kendime, oyuncularımızla teknik heyette de bu tür konular konuşulmuştu. Mücadele düştüğü zaman yenilgi tabii ki kaçınılmaz oluyor. Bugün ben verilen mücadeleden memnunum. Böyle oynadığımız sürece Kayserispor çok daha güzel günlerde 3 puanı alacağı günlerin çok uzak olmadığını biliyorum. Daha iyi olacak. Takımımız artık oturuyor. Bu mücadeleyi böyle oynadığımız sürece biz yenilmeyiz. Yani kolayına bize böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ve futbol şansının bugün bizimle olmadığını düşünüyorum. Son vuruşlarımızı gerçekleştirip neticeye çeviremedik. Bir puanla ayrılıyoruz bu maçtan. Önümüzde Trabzonspor maçı var. Ona hazırlanacak arkadaşlarımız. İnşallah oradan güzel bir neticeyle geliriz diyorum. Ben bu kulübün başkanı olduğum gibi taraftarıyım da. Ben de üzülüyorum. Yani ben de isterim buradan 3 puan alalım. Evet, rakibimiz 9 kişi kalmış. Böyle güzel bir oyun oynamışız. Uzun zamandır istediğimiz bu hızda bir oyundu. Ben de istiyorum 3 puan alalım. Kapalı kale veya taraftarlarımız, hepsi için söylüyorum. Tepki verebilirler. Haklı da olabilirler. Bunları niye tepki verdin, niye böyle tezahüratta bulunuyorsun diye eleştirmenin bir anlamı yok. Çünkü taraftarımız tepki vermezse daha kötü arkadaşlar. Yani tepkisizlik böyle güzel bir şey değil. Tepki vermeli. Oyuncularımızı, teknik heyetimizi, yönetimimizi eleştirmeli. Ama yani istifa tepkilerine taraftarın yorumudur diyorum. Herhangi bir istifa düşüncem yok. Bugün, dün, yani bugün sabah bana da bir şekilde ulaştı. Zaten yazıp WhatsApp'tan atıyorlar. Başka bir şekilde haberimiz olma ihtimali sıfır. O yüzden herhangi bir istifa aklımdan geçmedi. Böyle bir şey konuşmadım, düşünmedim. Herhangi yakınımda veya uzağımda herhangi bir yerde böyle bir şey paylaşmadım. Asılsız bir haber yani.